Gold Strategy Khosrow's Hunting Room göstergesi TradingFinder sitesinde çeşitli platformlar için sunulmuştur. Yatırımcılar bu bölümden TradingView sitesindeki göstergeye erişebilirler ve ayrıca göstergenin nasıl çalıştığını ve işleyişini öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. TradingView sitesinde göstergeye erişmek için göstergeler bölümünden göstergenin adını aratıyoruz ve ardından göstergeyi seçerek onu grafiğe uyguluyoruz. Göstergelere daha hızlı ve kolay erişmek için Add to Favorite seçeneğini etkinleştirerek göstergenizi TradingView'daki favori göstergelerinize ekleyebilirsiniz. Gösterge grafiğe yüklendikten sonra analiz yapmaya ve verileri göstermeye başlar. Alım-satım sinyalleri ve fiyatın tepki verdiği noktaları grafikte gösterir ve yatırımcılar bu sinyallere göre piyasada alış buy veya satış sell pozisyonlarına girebilirler. Bu indikatör, TRH modeline dayalı bir Smart Money aracıdır ve son pivot ile kırılma mumunun arasındaki bölgeyi TRH bölgesi olarak belirler. Bu bölge, likiditenin toplandığı ve genellikle fiyatın ana trendine devam etmeden önce geri döndüğü yeri bize gösterir. İndikatörün mantığı oldukça basittir. Piyasada oluşan patlayıcı bir hareketle piyasa yapısı kırıldığında TRH bölgesini tespit eder ve fiyat bu bölgeye pullback yaptığında alım-satım sinyalleri üretir. Burada da bunu görebilirsiniz. Burada bizim için bir bölge tanımlanmış, fiyat hareket etmiş, likiditeyi toplamış, bir yapı kırılması gerçekleşmiş ve bu bölge bizim için belirlenmiş. Eğer fiyat pullback yaparsa mumun bu bölgeye girişi sırasında bize bir satış sinyali üretir ve bu sinyale göre satış pozisyonuna girebiliriz. Ayrıca bu kısımda da görebiliyoruz ki fiyat yapıyı yukarı doğru kırmış, burada likiditeyi toplamış ve bir yükseliş hareketi oluşturmuş. Fiyatın pullback yaptığı anda bölgeye tepki verdiğini görüyoruz. Burada bize bir alım sinyali üretilmiş ve bu noktada bir alış pozisyonuna girebiliriz. Yine bu bölümde fiyat burada likiditeyi toplamış, yukarı doğru hareket etmiş, bir yapıyı kırmış ve pullback ile bölgeye tepki vererek tekrar bize bir alım sinyali üretmiş. Ayarlar bölümünde bu input kısmında bizim için bazı seçenekler sunulmuş. İlk inputta minimum belirgin spike miktarını belirleyebiliyoruz. Bu, geçerli bir spike'ı onaylamak için gereken minimum ardışık mum sayısıdır ve varsayılan olarak 4 mum olarak ayarlanmıştır. Sonraki bölümde ise momentum gücünü aktif veya pasif hale getirebiliriz.
Ve bu kısmı aktif ettiğimizde karşı tarafta gücünü momentum seviyesine göre belirleyebiliriz. Daha yüksek değerler, daha zayıf hareketleri filtreler ve sadece güçlü spike'lar tespit edilir. Sonraki parametrede ise pivot period zone miktarını belirleyebiliyoruz. Bu, piyasa yapısında swing high ve swing low'ları tespit etmek için zaman aralığını sınırlar ve bu değeri burada belirleyebiliriz. Sonraki bölümde ise pozisyon yönetimini burada ayarlayabiliyoruz. Bu input'ta stop loss threshold durumunu aktif veya pasif hale getirebiliriz. Bu seçeneği aktif ettiğimizde karşı tarafta risk yönetimi için kolay stop loss seviyesini belirleyebiliyoruz. Bir sonraki parametrede de risk to reward oranını burada belirleyebiliriz. Varsayılan olarak risk to reward oranı 1'e 2 olarak ayarlanmıştır. Sonraki parametrede ise aşırı bölge gösterimini burada filtreleyebiliyoruz. Böylece aşırı büyük TRH bölgelerinin tespit edilmesini önleyebiliriz. Bu seçenek varsayılan olarak aktiftir. Sonraki bölümde ise Display Setting durumunu ayarlayabiliyoruz. İlk input'unda sinyallerin gösterim şeklini iki modda, yani sinyal veya setup olarak belirleyebiliyoruz. Varsayılan olarak sinyal modunda ayarlanmış durumda ve setup modunu seçtiğimizde indikatör, işlem sinyallerini işlem setupları şeklinde göstermeye başlıyor. Burada da görebilirsiniz. Belirlediğimiz stop loss'a göre ve sinyallerin riskine göre hem işlem sinyallerini hem de işlem setuplarını bizim için gösteriyor. Bir sonraki inputta ise son pozisyonun gösterilme durumunu aktif veya pasif hale getirebiliriz. Bu seçeneği aktif ettiğimizde sadece son alış ve satış pozisyonlarını bize gösterir. Ve bu sonraki inputta da setupların gösterim genişliğini daha iyi görebilmek için ayarlayabiliriz. Bunu grafikte ayarlayabiliriz ve varsayılan olarak 2'ye ayarlanmıştır. Örneğin 10 seçeneğini seçtiğimizde ve display modunu setup moduna ayarlayarak işlem setuplarının gösterim genişliğini belirleyebiliriz. Genişlik değerinin bizim için gösterildiğini görebiliyoruz. Bir sonraki bölümde alım veya satım sinyalleri verildiğinde uyarı gönderme durumunu etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabiliriz. Son olarak son inputta ise input değerlerinin status line'da gösterilmesini etkinleştirip devre dışı bırakabiliriz. Bu seçeneği etkinleştirdiğimizde input değerleri status line'da gösterilir. Devre dışı bıraktığımızda ise input değerleri status line'da gösterilmez. Evet arkadaşlar, bu indikatörün eğitim videosunun sonuna geldik. Görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşırsanız çok seviniriz.